Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Hani bir söz vardır ya, az solistler en son çıkar. İşte az solistimiz aldehit ve ketonlar için. Aldehit ve ketonların tepkimeleri. E hocam burada kimyasal özellikleri yazıyor. Tepkime deyince korkuyorsunuz. O yüzden biraz yumuşatalım dedik. Kimyasal özellik diye yazdık. Aslında ben size burada aldehit ve ketonların tepkimelerinden bahsedeceğim. Organik kimyada tepkime dediğimizde bir duruyoruz ya uf yine mi diye bir üflüyoruz püflüyoruz ama arkadaşlar öyle üfleyecek püfleyecek bir durum söz konusu değil. Ya burada göstereceğim tepkimeler siz daha önce gördünüz. Yani yeni bir şey anlatmayacağım. Aynı şeyleri tekrar edeceğim. Sadece bir bağlantıları kurman lazım. O noktada yardımcı olacağım işte. Öncelikle bir aldehitlerin yükseltgenme tepkimesi diyelim. Aldehitler potasyum manganat ya da potasyum pardon permanganat ya da potasyum dikromat gibi kuvvetli yükseltgenlerin asidik çözeltilerde karboksilik asitlere yükseltgenir. Ketonlarsa yükseltgenme tepkimesi vermezler diyor. Bu cümleyi şöyle bir hatırlatma ile e, detaylandırmak istiyorum. Gençler hatırlar mısınız? Primer alkoller vardı. Birincil alkoller. Primer alkollere ne oluyordu? Bir basamak yükseltgeniyordu ki yükseltgenirken şöyle oksijenle gösteriyorduk ki işte buradaki oksijen, oksijen bol olan madde olan potasyum permanganat ya da potasyum dikromattan geliyor. Aldehit oluşuyordu, öyle değil mi? Aldehit. Aldehitler de bir basamak yükseltgeniyor. Karboksilik asitleri oluşturuyordu. Karboksilik asitleri. Yani biz daha önce zaten bunu size vermiştik. Nasıl vermiştik? Şuradaki kısmı vermiştik. C H üç, C H iki, O H demiştik. Yükseltgeniyor. Ve şöyle aldehit oluyor demiştik. Öyle değil mi? Şuraya kadar olan kısmını vermiştik. C H şöyle aldehit oluyordu. Şimdi bundan sonraki kısımsa yükseltgenme devam ediyor. Yükseltgenme işlemimiz karboksilik asite dönüşüyor. C H üç, C, O, şuraya O H yapıyoruz. Tamam mı? Yani önceki kısmını alkollerde vermiştik. Şimdiki kısmını da veriyoruz. Ve aldehitler böyle yükseltgeniyor. Ketonlar. Keton. Ketonda durum neydi? Ketonlar yükseltgenmiyordu. Ketonların bir yükseltgenme tepkimesi söz konusu değildi. Hani bir de bunların indirmeleri vardı. İndirgenmeleri tam tersi de indirgeniyordu. Yani şu tarafa doğru da indirgenme olacak. Karboksilik asit, karboksilik asit bir basamak indirgendiğinde indirgenmeyi de şöyle hidrojenle gösteririz genelde. Tamam mı? Ee, aldehit oluşuyor. Aldehit. Aldehite bir basamak indirdiğinde yine birincil alkol oluşuyordu. E, keton indirgeniyor mu hocam? Keton indirgenir. Yükseltgenmiyor ama keton da kendisini oluşturan ikincil alkole dönüşebiliyordu. Değil mi? Örnek de verebiliriz aslında buraya. Yine karboksilik asitimiz olsun. C H üç, C, O, Şu karboksilik asidi bir basamak indirdin. Direkt ne oluştu? C H üç, C, şöyle karbonil grubu yazdık. Aldehit oluştu. Bir basamak daha indirecek olursanız C H üç, C H iki, O H olacak. Karbon sayımız hep aynı bakın. Olan hidrojenle oksijen oluyor. Bu e, karboksilik asitin indirgenmesiydi. Karboksilik asitin indirgenince ne oluyormuş? Aldehit oluşuyormuş. Aldehit indirgenince alkol oluşuyormuş. Primer alkol. Ben size bunu anlatıyorum şu an. Tamam mı? Bir sonraki derste yani karboksilik asitleri anlatırken de diyeceğim ki karboksilik asitleri indirgenirse aldehit oluşur diyeceğim. Yani aynı şeyler, yani hep aynı tepkimeler arasında dönüp dolaşıyoruz. Yine tepkimeler yok. Ketondan bir örnek verelim yine. C H üç. Şu şekilde bir ketonumuz indirgenecek olursa sekonder alkolümüz oluşuyordu. C H üç ve C O H C H üç. Tamam, bu da e, ketonların indirgenme tepkimeleriydi. Şimdi konumuza geri gelelim. Bak burada şu kısmı açıklamış olduk. Aldehit ve ketonların indirgenmesi diyor. Bu dördüncü kısmı da e, açıklamış oldum. Bir de Tollens'te Fehling ayracı var. Bunlar ne zımbırtı? Tollens'i zaten alkollerde duymuştun. Gümüş nitratlı çözeltiydi. Fehling ise bakır nitratlı çözeltiydi. Aldehitlerdeki şu hidrojen var ya, şu hidrojen. İşte bu hidrojen çok yaramaz bir hidrojen. Yani yerinde duramıyor. Tepkimeye girme isteği yüksek. Bu yüzden şuradaki hidrojenle Tollens ya da Fehling ayracı tepkime veriyor. Buradaki hidrojen yerine Tollens tepkimesindeki gümüş geçerek şöyle bir karboksilik asite yükseltgeniyor ki gümüş aynası, yani şurada dipte e, bu tepkime sonucu dipte bir gümüş kalıyor. Bu gümüş de böyle ayna gibi görünüyor. Bu yüzden gümüş aynası oluşturuyor. Veya buradaki aldehitteki o hidrojen yerine bakır geçip e, yine bir karboksilik asit ortaya çıkartıyor ve yine aynı şekilde nedir? E, buna kırmızı renkli çökelek oluşturuyor. Bunu biraz daha detaylı açıklayayım. Böyle üzerinden hızlı geçmeyelim. Şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar. C H üç, tamam mı? C H iki, C, şu bizim aldehitimiz. Biz bunu gümüş nitratlı yani tollensli bir ortamda tepkimeye sokarsak, tamam mı? Tepkimeye soktuğumuzda şuradaki hidrojen kopuyor, tamam mı? Bu maddemiz karboksilik asite yükseltgeniyor. Aslında Fehling ve Tollens ayrıca yine bir yükseltgenme tepkimesi olmasını sağlıyor. Gümüş iyonumuzsa A G katısı şeklinde dibe çöküyor. Tamam mı? İşte bu Tohling'in te, e, Tohling ne lan? Fehling'le Tollens'in karışımı galiba. Tohling yeni bir şey bulduk. Bu da Yakup hocanızın akşam akşam e, uydurduğu bir saçmalık oldu. E, bak Tollens'te ne oluyormuş? Yükseltgenme oluyormuş aslında. Aldehit karboksilik asite yükseltgeniyor. Bu aldehit Bu da karboksilik asit. Burada şuraların hiçbir önemi yok arkadaşlar. Yani şuradaki değişen maddeler var ya, şu kısımlar. Şuralar. Şuralarla bizim hiç işimiz yok. Bizim burada bilmeniz gereken Tollens'te e, aldehitler karboksilik asitlere yükseltgeniyor. Yükseltgenirken de buradaki hidrojen gidiyor, yerine O H geliyor. Burada bir de katımız oluşuyor. Bu katımız da dipte gümüş renginde olduğundan dolayı gümüş aynası oluşturuyor diyoruz. E, ketonlarda bu var mı? Yani Fehling ve aldehit et, e, etki ediyor mu ketonlar? Örnek verelim. Bir tane şöyle bir ketonumuz olsun. Bu etki ediyor mu? Etmiyor arkadaşlar. Yani şunlar apolar kısımlar zaten etmiyor. Etkin bir hidrojen yok burada. Aldehitlerde hidrojen olduğundan dolayı böyle oldu. Tamam mı? Fehling'de de tepkimesinde yine karboksilik asit oluyor. Burada A G yerine C U iki O kırmızı çökelek oluşuyor. Tepkimelerimiz bunlardı. Aldehit ve ketonlarda. İki tane örneğimiz var. Gelin o iki örneğe bakalım sırayla. Örnek kırk bir. Yukarıdaki bileşiklerden hangisini Tollens belir-, e, belirteciyle tepkime verir diyor. Tollens'te tepkime verebilmesi için şuradaki karbona bağlı bir hidrojen olması lazım. Değil mi? Ee, doğal olarak bir verir. E, şuradaki de verir. Ancak buradaki karbona bağlı bir hidrojen olmadığından dolayı bu vermez. Cevabımız bir ve iki C seçeneğidir diyoruz. Gelelim örnek kırk ikiye. Propanal ve propanan bileşiği için aşağıdakilerden hangisi ortak değildir diyor. Propanal dediğimiz madde C H üç, C H iki, C O H. Tamam. Propanona bakalım. C H üç, C, C H üç, C H üç. Bu da propanol. Tamam mı? Yükseltgenebilme. Ketonlar yükseltgenemez, ortak değil. Cevabımız A. İndirgenebilir. İkisi de indirgenir. Aldehit de indirgendiğinde primer alkol. Uyuma, uyuma. Ben uyuyorum, sen uyuma. Ketonlar indirgendiğinde sekonder alkol oluşur. Suyla hidrojen bağı oluşur mu? Evet, oluşturuyorlar. İkisi de polar madde çünkü karbonil grubu içeriyorlar. Organik maddeler yandıklarında karbondioksit ve su açığa çıkartıyorlar. Bu da doğru bir seçenekti. Gelelim gençler aldehit ve ketonların eldesi. Aslında bunu da yine gördük. Hocam nereden gördük? E, ya aynı şeyler arkadaşlar. Aynı şeyler. Bakın hiç farklı bir şey demiyoruz. Alkoller. Nerede alkoller? Heh, alkol yükseltgenince aldehit oluşuyor. Demek ki alkolden aldehit elde ediyorsun. Bitti bu kadar. <laughs> Yani bak burada da aynı şey söylüyor. Primer alkoller bir basamak yükseltgendiğinde aldehit oluşturur diyor. İki basamak yükseltgendiğinde zaten karboksilik asiti oluşturuyor. Yine sekonder alkoller, yani ikinci alkoller, bak yine bunu da söyledik. Görüyor musun? İndirgenmesini vermişiz. Keton indirgenmesi ikinci alkol demişiz. İkinci alkol yükseltgenirse ketonu oluşturuyor, bak burada olduğu gibi. Ee, sekonder alkollerde ketonları oluşturuyor arkadaşlar. Bu da bizim yine aldehit ve ketonlarımızı elde etme yöntemlerinden biriydi.
Alkinlere su katılması. Alkinlere su katarsak da aldehit elde edebiliriz. Ama burada şöyle çok özel bir nokta var. Bu özel noktayı kaçırma lütfen. bir mol alkine Markovnikov kuralına göre bir mol su katıldığında önce etanol türü bileşik oluşur. Etanoller kararsız oldukları için karbonil sınıfı bileşiklere dönüşürler. Asetilene su katıldığında aldehit, diğer alkinlere su katıldığında keton oluşur. Şimdi bu ne alaka? Bak, asetilene yani iki karbonlu e, etilene su katılırsa, yani C H iki C H iki buna su katılırsa aldehit oluşuyor. Diğerlerine ise su katıldığında keton oluşuyor diyor. Niye? Bu mantığı da anlatayım ben size. C H iki C H iki, tamam mı? Şuraya ikili bağımızı koyduk. Suyu katarsak su dediğimiz şey şu değil miydi? H O böyle gösteriyorduk değil mi? Şimdi suyu kattığında, pardon neredeyiz? Ee, alken, alken demişim. Şurası alken olacak. Çok özür diliyorum. Üçlü bağ bir yanlışlık var diye baktım. Harbiden varmış. Şurayı sileyim. Tamam mı? Üçlü bağ olacak. Heh. Alkinlere su kattığımda şöyle bir yapı oluşuyor. C H, bak hidrojen birisi şuraya geldi. Tamam mı? O H da diğer karbona gitti. Fark etmez. İstersen O H'da da bu karbonu al. Önemli değil. Şimdi şu alfa karbonumuz. O H'ın bağlı olduğu karbon alfa karbon. Alfa karbonda iki tane ne var? Fonksiyonel grup var. Birisi ikili bağ, birisi de O H. İşte buna enol diyorduk. Enol. Enoller kararsız maddelerdi. Kararsız maddeler tautomerleşerek, tautomer diyelim direkt. Tautomerleşerek şöyle asetaldehit oluşturuyordu. C H üç kararlı yapıya geçiyordu yani. Bak. Neymiş? Alkinlere su katılınca gördüğünüz gibi aldehit elde edebiliyorsunuz. Tautomerleşerek. Şunlar tautomerdi. Bu aldehit. Aldehit. Şimdi birden fazla karbon içeren alkinlerse örneğin C H üç C H, tamam mı? C, şuradaki hidrojen silmem lazım. Fazla yazdım galiba. Aynen fazla yazmışım. Şöyle şu maddeye su katarsak ee, enol oluşuyor mu? Evet, enol yine oluşuyor. Ama hidrojen nereye katacağız? Hidrojeni şimdi hidrojeni e, neye göre katıyoruz arkadaşlar? Markovnikov kuralına göre katıyoruz. Hidrojen çok alana hidrojen gidecek. Yani hidrojen şu karbona gelir. Bu karbona gelmez. Tamam mı? Bu karbona da hidro, şey gelir. O H gelir. C H üç C, şurada yine ikili bağımız var. O H, C H iki. Şimdi bu ne? Yine bir enol. Tamam mı? Enol. Tautomerleşiyor. Tautomer demek hidrojenle ikili bağın aynı anda yer değiştirmesi demek ki daha önce bahsetmiştim ki müfredatta yoktu. Değil mi? Şu madde keton oluştu. Tamam. Keton oluşmasının nedeni Markovnikov kuralına göre hidrojenin bir numaralı karbona gelmesinden kaynaklı. Eğer içeri gelseydi yine aldehit oluşmaya devam ederdi ama içeri gelmedi. Mesela yukarıdakinde nereye gelirse gelsin. Her numara, her şekilde bir numaralı karbona O H geliyor ama diğerlerinde bir numaralı karbona O H gelmediğinden dolayı e, su katılması sonucunda keton oluşuyor. Tamam mı? Bu detayı da vermiş olduk. Kimyasal özellikler de bu şekildeydi. Tepkimeleri bitirdik kısaca. İki tane örneğimiz, ardından ise testlerimiz var. Önce örneklere bakalım, sonra da testlere bakalım gençler. Mutlaka bu testleri benimle birlikte çözün ki konu pekişsin. Yukarıdaki tepkime ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur diyor. Yükseltgenme tepkimesidir. Bu gördüğün bir alkol. Alkol neye dönüşmüş? Aldehite dönüşmüş. Aldehit. Tamam mı? Aldehite dönüştüğünde dolayı bu yükseltgenme tepkimesidir. Doğru. Oluşan ürünün özel adı etanaldır diyor. İki karbonlu olduğundan dolayı etanal değil. Ee, etanal normal. I U P A C adı yanlış. Özel adı neydi bunun? Ee, iki karbonlu et, e, etilaldehit. Evet, direkt etilaldehit deriz. İki yanlış. Reaktif ürünün birer molekülündeki toplam sigma bağ sayıları eşittir. E, ikili bağ oluşmuş artık. Saysan da eşit olma ihtimali yok. Yanlış. Doğruyu soruyor. Yalnız bir A seçeneğidir diyeceğiz. Örnek kırk dört. Aşağıdaki organik bileşiklerden hangisi alkinlere su katılarak elde edilmez? Şimdi alkinlere su katılarak neler elde ediliyor? Bir e, asetaldehit elde ediliyor. Geri kalanlar keton oluşuyor, tamam mı? Yani iki karbonlu C iki, iki karbondan fazlalı bir aldehit söz konusuysa alkinlere su katılarak elde edemeyiz. Şimdi keton elde ediyoruz. Değil mi? Ketonlar elde ediliyor. İki karbonlu aldehit de elde ediliyor. E, tek karbonlu olmaz ki. Alkin olabilmesi için zaten en az iki karbon içermesi lazım. Alkinin formaldehitte tek bir karbon var. Formaldehit dediğin şey şu. Bunu alkinlere su katarak elde edemezsin. Çünkü en basit alkin üyemiz iki karbonlu. Bu ise tek karbonlu. Cevabımız E seçeneği. Örneklerimizi sonlandırdık. Şimdi burada test sekiz var. Test sekizin soruları çok güzel. Diğer sorular da çok güzel. Yani test dokuz da çok güzel. Bunları mutlaka çözmelisin. Hadi şurada birkaç soruyu beraber çözelim. İzle beni şimdi. Birinci soru. Formülleri verilen bileşiklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır?
Baktığın zaman aldehit buradaysa keton söz konusu. Propanal diyor. Aldehit olduğundan dolayı al olması lazım. üç karbonlu doğru. Bileşik propanon diyor. Keton olduğundan dolayı on olması lazım. Doğru. Her ikisi de yükseltgenebilir diyor. Aldehitler yükseltgenince karboksilik asit, ketonlarsa yükseltgenemiyordu. Her ikisi de yükseltgenemez. B seçeneği yanlış. Kapalı formüllere aynı C N H iki N O'ydu. Moleküllerdeki toplam sigma bağ sayıları eşittir. Zaten bunlar e, izomer maddeler. Bu yüzden eşittir. Doğru cevabımız B seçeneği. Gelelim ikinci soruya. Yukarıdaki bileşiklerden hangilerinin kapalı formülü C beş H on O'dur diyor. Yani aldehit ya da ketondur diyor. on olduğundan dolayı ve beş karbon, bak pentanon. Evet, bu buna uyar. Bütanal, bütandan dört karbon C dört. Metilden bir karbon, toplam beş karbon aldehit. E bu da olur. Etil metil keton. Etilde iki karbon var. Metilde tek karbon var. Ketonda da bir karbon var. E bu dört karbonlu. Bu olmaz. Bak yazayım. Şu keton ibaremiz. Bir tarafına etil bağlayacaksın. Bir tarafına metil bağlayacaksın. Gördün mü? dört karbon oldu. Bu olmalı. Cevabımız iki ve üç E seçeneği. Üçüncü soru. Yukarıdaki tepkime sonucunda oluşan X bileşiği ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Burada alkene katılmış, su katılmış. Alkene su katıldıysa keton oluşuyordu değil mi? Yani suyumuzu şöyle gösteriyorduk. Hidrojeni fazla olana hidrojen katılıyor. Az olana ise O H katılıyordu. Böyle katıldığı zaman aldehit oluşmaz ya. Alken, alkine su katılırsa aldehit oluşuyor. Bu alkin değil ki, alken. Alken su katılırsa alkol elde edersin. Yani şu oluşur: C H üç C, şuraya O H ekledim. Evet, alkol oluştu. Yükseltgenerek ketona dönüşebilir. E, nasıl bir şey bu? Nasıl bir alkol? Sekonder alkol mü? Evet. O H'ın bağlı olduğu karbon, iki tane karbon bağlı olduğundan dolayı sekonder alkol. Sekonder alkoller yükseltgenirse ketona dönüşür. Doğru. Primer alkoldür diyor. Hayır, sekonder alkol. Özel adı izopropil alkoldür diyor. Bu izopropil yapımız. O H bağlı olduğundan dolayı izopropil alkil diyebiliriz. Doğru bir adlandırma. Cevabımız bir ve üç D seçeneğidir. Tamam. Gel şimdi dördüncü soruya. Yapı formülleri verilen aseton ve vanilin bileşikle ilgili hangileri doğrudur diyor. Aseton kozmetik ürün sektöründe çözücü olarak kullanılır. Evet, ojeleri kullanmada, çözmede kullanıyorduk. Yani kullanıyorlardı. Ben kullanmıyorum. Kullanıyorlar. Kullananlar yazsın. Ama kokusu güzel oluyor değil mi? İtiraf edin. Vanilin dondurma ve tatlı yapımında kullanılır. Kullanırsam vanilin duyuyorsunuz ya, bildiğiniz o vanilin var ya, tatlı pasta sektöründe o vanilin doğru. Her ikisi de karbonil grubu içerir diyor. Buradaki karbonil grubu. E şurada da aldehidin karbonil grubu var. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneğidir.
Gelelim dördüncü soruya, pardon beşe gelmişiz. Beşinci soruya tepkimesiyle ilgili hangileri doğru? Bak hidrojeni görüyorsanız indirgenme oluyor. İndirdiğiniz zaman bak bu bir keton. Ketonlar indirgendiğinizde e, sekonder alkol oluşuyordu. Bunu alkole dönüştüreceğiz. İkili bağ gidecek. Yerine O H gelecek. Bak şuradaki O var ya, şöyle olacak. Tamam mı? Evet, X'i bulduk. Bundan su çekilirse diyor. Bak su çıkarmış. Tamam mı? Su çekildiğini buradan anladım. Şuralardaki ifadeleri anlamadım. Alkollerden su çekildiğinde şu O H gidiyor. İkili bağ atıyorduk, öyle değil mi? Şöyle bir madde oluşuyordu. Oluşur o zaman. Bak. Su çektik şu an. Ee, sikloalken değil mi bu? X bileşiği siklopentanoldür diyor. Evet doğru. Y bileşiği siklopentan, hayır penten. X bileşiği primer alkoldür diyor. Hayır. Sekonder alkol. Değil mi? Yani şu karbon iki tane madde bağlanmış, iki karbon bağlanmış, sekonder olması lazım. Doğru soruyor. Yalnız bir A seçeneği. Hani bu konunun en baba sorusu da böyle olurdu diyebiliriz. Tamam mı? Altıncı ve son sorumuz bu test için. Aldehit bileşiğinin yoğun fazında moleküller arasında hangileri görünür diyor. Moleküller arasında bir kere polar madde olduğundan dolayı dipol dipol. Van der Waals zaten bir etkileşim türünün genel adı. Hani dipol dipolün genel adı görünür. Hidrojen bağı ise görünmüyordu. Suyla aralarında hidrojen bağı oluşturuyordu aldehitler ama kendi aralarında e, hidrojen bağı oluşturmuyordu. Cevabımız e, kaç oluyor? iki ve üç D seçeneğidir diyoruz. Tamam mı? Arkadaşlar burada test dokuz var. Test dokuzu bence siz çözebilirsiniz. Ben çözmeyeyim. Hani böyle hesaplama sorusu var. Hadi hesaplama sorusu belki zor olabilir. Hesaplama sorusuna bakayım ama geri kalana siz bakın. Tamam mı? Yükseltgendiğinde keton oluşan doymuş bir monoalkolün sıfır virgül beş molü tam verimle yakıldığında normal koşullarda kırk dört litre sekiz pardon kırk dört nokta sekiz litre hacim kaplayan karbondioksit gazı çıkmaktadır. Buna göre monoalkol sistemi kadar hangisi olabilir diyor. Bak keton oluşuyorsa nedir bu? İkincil alkoldür değil mi? İkincil alkol. Bunu bir yazdık. Alkollerin genel formülü C N H iki N artı iki O. Yakmak demek oksijenle tepkimeye sokmak demek. Yaktığında karbondioksit ve su oluşuyor. Öyle değil mi? Kaç molünü yakıyorum ben? sıfır virgül beş molünü yakıyorum. sıfır virgül beş molünü yakınca kaç mol karbondioksit oluşuyor? Hocam litresi verilmiş. E, molünü bulursun. N eşittir V bölü yirmi iki virgül dörtten. Buradan V yerine yirmi iki virgül dört yazarsan, pardon, V yerine kırk dört virgül sekiz yazarsan, tamam mı? Kaç mol çıkar n'imiz? iki mol mu çıkar? Ee, iki mol çıkıyor.
Şimdi sağ tarafta iki mol karbon var. Solda da iki mol karbon olması lazım. sıfır virgül beşte kaçı çarparsan iki mol yapar? E dördü. Demek ki n'iniz dörtmüş. N dört ise C dört H on O olacak kapalı formülümüz. Tamam mı? Şimdi gelelim bunun adını bulmaya. Sekonder alkol olduğunu biliyoruz. Bu bilgiyi ketonları öğrendiğimizden dolayı bildik. Çünkü yükseltgenle keton oluşuyormuş. Demek ki sekonder alkol. Sekonder alkol olabilmesi için C H üç, C H, O H, C H iki, C H üç olması lazım değil mi? Hani şu formüle sahip olabilmesi. Ya da O H'ı buraya bağlarsın. Yine aynı madde olur. Fark etmez. Yani bizim maddemiz bu. bir, iki, üç, dört. iki bütanol. Nerede? D seçeneğinde. Çok güzel bir soru. Tamam. Üçüncü soru. Ya duramıyorum. Sorular gerçekten çok hoş. Bu yüzden çözesim geliyor. Ee, aşağıdaki bileşiklerden hangisi uygun koşullarda Fehling çözeltisiyle tepkime verir? Fehling de aldehitler veriyor. Bu bir keton. Aldehit mi? Evet verir. Alkol vermedik. Alkol vermedi. Eter vermedi. Cevabımız B seçeneği. Tamam. Bence şunları da siz yaparsınız. Tamam. Bence daha fazla çözmeyin. Geri kalanı da siz çözün. Ee, hani size bir şey bırakmış olalım. Hepsini Yakup Hoca bitirdi demeyin. Şuna bak. Şu sorunun güzel bak. Hangisi amonyakta gümüş nitrat çözeltisi tepkime verir diyor. Yani şey arayacaksın ya, hatırla işte uç alkin ya da aldehit arayacaksın. Hani nerede var burada? bir ve ikide var gibi. üçte var mı? üçte var mı? üç bir keton. Ketonlar vermez. üç vermedi. Ee, a, a bak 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 bak. bir ya da iki. Burada lan şu soruyu çözmeyecektim. Ee, çözmem gerekiyor sanırsam. Bakarsak beşin cevabı neymiş? D seçeneğiymiş. D ne diyor? üç diyor. üç doğru değil ki. Şu keton. Bu olmaz. Bak bunu size bırakacaktım. Yanlış soruyu size bırakıyorum. Siz bulamayacaktınız. Ya, Yakup Hoca da en zoru bize bıraktı falan diyecektiniz ama e, rastgele denk geldi. Arkadaşlar bunun cevabı anahtarı yanlış. D değil bu. Bir daha kontrol edeyim. beş. beş, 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 beş. Nerede beş? beş D diyor. Hayır, bunun cevabı D değil. Şimdi şu keton değil mi? C H üç C O C H üç. Bu madde bu değil mi? Evet. Hangi de gümüş nitrat çözeltisi tepkime girir? Vermez. Yükseltgenmiyor ketonlar. Aldehit ve uç alkinler. Cevap bir ve iki olması lazım. Yani şurayı bir ve iki diye düzeltin. Tamam mı? Bu da son kıyam olsun. Tamam. Evet, bu dersin de sonuna geldik. Ee, karboksilik asit ve esterlerde görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Aldehit ve ketonları bitirdik. Yorum yazmayı da unutmayın. Tamam. Güle güle.